Yapacağınız şey çok basit. 0 537 952 61 29'dan bizi arıyorsunuz. Araba kazanıyorsunuz. Yoksa ben zaten diğer hediyeleri normalde almaması gerekiyor. Ama sizlere hediye ediyorum. Yeter ki bizi arayın, bu heyecanı birlikte yaşayalım. Şimdi sıra geldi kulaklık etabına. Kulaklıklar takılıyken sorular sorulacak ve evet ya da hayır diyeceksiniz. Ben işaret ettiğimde karavana bu. Doğru yanıt denk gelirse puan alacaksınız. Ona göre.
Haydi bakalım.
Sorular gelsin. Rihanna'ya bak, ne çabuk arkaya gittin derim, ben de bunu aldın da geldin de ben yapabilirim. Maşallah vallahi Rihanna her şeyi bir anda yapabiliyorsun yani. Ha. Barbunya yapacaksın daha bana.
Doğru.
Şimdi puan durumuna bakalım. En düşük puan hangi masaysa oradan baş.
Acaba hangi masada?
Acaba.
Acaba.
Bizde.
Abo, turanj masa 180, mavi masa
Ne olmuş o ya?
Zaten yarışma bitmiş zaten.
430.
Cem o ne ya? Nasıl oldu?
Sayende aşkım.
Teşekkür ederim.
Tavuk.
Antalya.
Aa.
Bana da bir hediye seçersiniz artık.
Tavuk, Antalya, duman. Bizi bitirir.
Ay, kulaklıkları takalım.
Hiç alışık olmadığımız bir şey oysa ki.
Biz de mi takıyoruz?
Yok yok, burada açabilirsiniz araya. Daha iki etap var.
Öyle mi?
Tabii. İyice kulaklıkları takalım. Siz alışıksınız. Kaçak olmasın lütfen.
Yok, hiç kaçak yok.
Ne?
Müzik gelsin.
Ne diyorsun?
Ne diyor?
Hey!
Müzik geldi. Şimdi sorular geliyor.
Ne diyor?
Bay J.
Ama insaf.
Bay J. Eşinin ismi Bayan J mi?
Evet.
Bu doğru mu yanlış mı? Yanlışmış. Dinleyicilerine sık sık yalan söyler misin? Bunun cevabı kahkaha. Dinleyicilerine.
Aa, diye bağırıyor. <laughs>
Dinleyicilerine sık sık yalan söyler misin?
Hayır!
C. Dinleyicilerin senden istek şarkı istediğinde para ister misin?
Evet. Evet.
Arıza. Dinleyicilerin nasıl olsa görmüyor diye radyo programını donla mı sunuyorsun?
Evet.
Allah! Arkadaşlar biz nereye düştük? Bay J, pantolonunun fermuarını açık unutmuş olabilir misin?
Evet.
Puan verin, gerçekten doğru söylüyor. Duygu, yanındaki radyocu arkadaşlarına gerçekten sinir oluyor musun?
Evet.
Cem,
Efendim?
imkanın olsa beni öper misin?
Hayır.
Arıza. Allah, Allah,
İnşallah annem seyretmiyordur inşallah.
Allah tependen mi baksın?
Evet.
Söyleyeceğim. Bay J, çorapların geçen aydan beri ayağında mı?
Hayır.
Helal olsun. Duygu,
Yine mi batırdın bizi? Yine mi batırdın bizi?
programında esprilerine hiç gülünmediği için mi gülme efekti kullanıyorsun?
Bismillahirrahmanirrahim. Evet.
Aa. En sevdiğin ayakkabın kırmızı renkli, kırmızı topuklu olan ayakkabı mı?
Hayır.
Bildin. Bildin. Alkışlıyorum.
Arıza.
Ne dediğimi bilmiyorum.
Turnike kızlarından Rihanna sence güzel mi?
Hayır.
Renkler ve zevkler tartışılmaz. Çıkartabilirsiniz.
Görmedim.
Oh.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben yine hepsine doğru mu cevap verdim?
Çok güzeldi.
Mali bir şey söyleyeceğim.
Cevaplarınız 10 numaraydı. Süper.
Harikaydınız.
Happy Topu 3 tane doğrumuz var.
Bu etap şuraya bir yazı asmanız lazım.
Harikaydınız dediklerine göre, harikaydınız dediklerine göre
Bayağı bilemedik ya. Evet, aynen öyle.
Tabii bayağı ya bizim için süperdi cevaplar. Çok güzeldi.
Bir şey söyleyeceğim. Bu yarışmaya yazı asılması lazım.
Ben bildim mi?
Bu etaptaki ses düzeni kalıcı sağırlığa sebep verebilir diye.
Yine ben bilmişim.
Guantanamo.
3 doğru diyor. 3 doğru.
Alt yazı geçiyoruz zaten.
İkisi benden.
Evet.
3 doğrunun 3'ü de benden mi?
Dikkat, kulaklıkları taksın
Sen şimdi oraya
Şaka mı?
mavi masa.
yapıyorsun. Takınca görürsün kulaklığı.
Bir saniye, bir saniye. 3 doğrunun 3'ü de bendenmiş.
Evet evet.
Müzik gelsin.
Hazır, kaçak gelmesin. Soru geliyor. Hop dedik Ayhan, balık Ayhan senin eltin mi?
Hayır.
Bravo. Senin çöpe atacağım, seni çöpe atacağım poşete yazık mı?
Hayır.
Afrikalı Ali, sen aslında Ugandalı mısın?
Hayır.
Serdar, sence ben hepinizi gömer miyim?
Evet.
Hayır.
Bunlar da çok eğlencesiz ya.
Oo, gebertti beni. Dikkat, hop dedik Ayhan. Ayhan, hoppa olduğun için mi sana hop dedik Ayhan diyorlar?
Hayır.
Pınar, senin programını çekemeyenler anten mi taksın?
Evet.
Afrikalı Ali, sence amaca giden her yol mübah mıdır?
Evet, evet.
Bilemedim.
Serdar, kendi yayınlarını dinlediğinde bugün boş konuşmuşum diyor musun?
Evet.
O kadar da programının reklamını yaptım. Dikkat! Hop dedik Ayhan. Yok daha bitmedi.
Devam mı?
Takın. Sevgilinden ayrılırken frekansımız tutmadı yalanını söylüyor musun?
Evet.
Adam evli.
Bir şey bilemedim.
Doğru söylüyor. Radyocu olmak için radyoloji mi okudun?
Hayır.
Bazen laf olsun torba dolsun diye konuştuğun oluyor mu Afrikalı Ali?
Hayır.
Bravo. Serdar, radyoyu sen mi icat ettin?
Evet.
Hiç haberimiz yokmuş. Tebrik ediyorum, çıkartabilirsiniz.
Çıkaralım mı? Of ya, bu ne?
Alkışlar.
İşkence.
Ama güzel yarıştı.
İşkenceydi ama.
Turanj masa
Güzel yarıştı vallahi.
Ben bundan sonraki etaplara tek başıma devam etmek istiyorum.
75. Yani evet yani.
Öyle oldu.
Yani bu nedir ya?
Turanj masa 75 puan, mavi masa 175 puan aldı.
Aranızda karar verdiniz mi? Kırmızı etiketli hediyelerden bir kişi hediye almaya gidebilecek.
Aa.
Hanginiz? İsterseniz bayan olma sıfatıyla.
Onu bilmiyordum. Tamam.
Pınar Hanım gidiyor efendim.
Sana.
Merhaba, yine ben. Kırmızı etiket, kırmızı etiket. Evet, tablet alacağım.